Avuç içi. Avuç içi kadar mutluluk yeterdi bana. Dilinden dökülen bir lafla verilecek. En güzel anlar olacaktı o an yaşanan. Kimsenin bilemeyeceği kadar güzel, gözyaşı olmadan, hüzün olmadan, her zaman hatırlanacak, unutulmayacak. Susamış dudaklara serpilen su gibi can verecekti yepyeni bir yaşama. Belki de Ferhat'ı Mecnun kıskanacağı kadar güzel olacak bir sevgiydi. Asırlarca konuşulacak, hiç unutulmayacak Seyduna Şahmut aşkı gibi.
Yarime bir haber salın, yine sızladı sol yanım. Yarime bir haber salın, yine sızladı sol yanım. Damarda kalmadı kanım, birindarım perişanım. Damarda kalmadı kanım, birindarım perişanım.
Türkülerde dilden dile dolanacak bir nefes gibi olacaktı yaşam için. Bir anda söylenecek bir kelimeyle can verecekti ölüme. Hazır bedene ama söylemedi. Şimdi, şimdi ne türkülere konu olacak bu aşk, ne de iki gönülden başkası bilmeyecek olanları. Bir gün, bir gün unutulup gidecek, kimse bilmeyecek. Yaşanmış ama gerçeğe dönmemiş bu masalı. Kimse, kimse bilmeyecek.
Seninle bir ömrüm olsun, yarım olsun, kısa olsun. Seninle bir ömrüm olsun, yarım olsun, kısa olsun. Bakayım o gözlerine, güneş doğsun, sabah olsun. Bakayım o gözlerine, güneş doğsun, Sabah olsun.
Sabah olsun.
Seninle bir ömrüm olsun, yarım olsun, kısa olsun.
Olsun, yarım olsun,
Seninle bir ömrüm olsun, yarım olsun, kısa olsun.
kısa olsun.
Bakayım o gözlerine, güneş doğsun, sabah olsun.
Gözlerine güneş doğsun,
Bakayım o gözlerine, güneş doğsun, sabah olsun.
gözlerine güneş doğsun, sabah olsun. Şiir Deli Fırat. Seslendiren Deli Fırat.